Hani öz kızın olsa anca Aslı kadar severdin. Hani babaannem gibi olmayacaktın. Ben kaynana değil anne olacağım diyordun. İçeride Aslı'ya yaptığın pek annelik gibi gelmedi bana.
Evladım görmüyor musun? Damarıma damarıma basıyor. Üstünlük kurmaya çalışıyor bana.
Anneciğim, kız bölüşelim dedi, sen hepsi benim yaptın. Hani bu evde oyun bozanlık yasaktı? Bak asıl kızdığın şeyi sen kendin yaptın Aslı'ya.
Tamam, kabul ediyorum. Ben belki çok dürüst, açık sözlü bir insanım. Dobra bir kadınım. Kusura bakma çocuğum, bunun için de hiç kimseden özür dilemem yani.
Anneciğim yapma lütfen ama ya.
Ne yapmışım? Ağzımı açıp bir şey dedim mi?
Sen susar mısın? Böyle bir şey mümkün mü? Senin galerimden silemeyeceğin fotoğraflarından biri o huyun. Senin susman. <laughs> Hasta olursun sen. Kırklara çıkar ateşin.
İçime mi atayım?
Hayır tabii ki. Bu durumu fair play çerçevesinde çözün. Temiz oynayın, itişip kakışmayın. Atışacaksanız da tatlı tatlı atışın. Belli ki hoşunuza gidiyor. Siz birbirinizle didişmekten garip bir zevk alıyorsunuz galiba. Ama ikinizin de böyle alttan almak gibi derdi hiç olmadı. Buraya biraz çalışın. Bir biriniz alttan alsın, bir öbürünüz alttan alsın. Ya da hiç uğraşmayın, mesafeli olun. Biraz mesafe her zaman iyidir.
Üst katlarında oturuyoruz Mehmet Ali. Ben de çok istiyorum bir mesafe olsun ama olamıyor. Evimizin anahtarı var annende.
Bizim evin anahtarı da sizde var işte. Ödeştik.
Biz hiç anahtarla çat kapı girdik mi bu eve?
Canınız mı çekti? Siz de bizim eve anahtarla girin yavrum. Girme diyen mi var yani?
Bunun adı yedek anahtar, yedek. Acil durumlar için kullanılıyor.
Yahu resmen beni aradan çıkardınız. Yine siz konuşuyorsunuz. Ulak yaptınız beni. Yine aynı şey oldu. Bari üçümüz konuşalım, bugün her şeyi çözelim. Şimdi de sustular. Resmen iki kadının arasında kaldım. Benim yaşıtlarım da iki kadın arasında kalıyorlar ama biri karısı, biri sevgilisi oluyor genelde. Kadere bak. Evet. Neye bağladık şimdi?
Niye oluşum?
Hulusi'nin getirdiği dosyayı anne. Eğer Ayfer Hoca benim yengem olacaksa yazanları bilmek isterim.
Ki bu senin hakkın canım. Parasını bile ödedin sonuçta.
Kesinlikle evladım. Ben yarın bir fotokopiciye giderim, kopyasını çıkartırım. Yedeği yoktu çünkü. Sizde de çocuklar var. Eviniz desen pazar yeri. Almış başını gitmiş her yer. Böyle söylüyorum diye bozulmuyorsun değil mi?
Yok anneciğim, estağfurullah. Mehmet Ali'ciğimin elinden bu kadar geliyor. Canı sağ olsun. Pek temizlik öğrenememiş. Ama ben ona bir destek atacağım.
Oo, o zaman yarın sabah kopyayı alıyor. Çok güzel bir anlaşma oldu. Çok güzel bir anlaşma oldu. Biz kalkalım. Neme lazım hadi. Anneciğim sağ ol, eline sağlık.
Güle güle çocuğum.
İstanbul mu Adana mı?